Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere çene yüz protezlerini anlatacağım. Konuya başladığımızda karşımıza iki kavram çıkıyor. Bunlar ne demek peki? Örnekle açıklayayım. Trafik kazası geçiren ve maksillasında defekt olan hasta düşünün, defekti hastanın dokularını bir araya getirip kapatabilirsek, rekonstrüksiyon. Eğer kapatamıyorsak, bölgeyi protezler ile onarabiliyorsak rehabilitasyon. Anlaşıldı mı? Şimdi sıra defektleri sınıflamaya geldi. Defektleri üçe ayırıyoruz. Birincisi doğumsal defektler, ikincisi gelişimsel defektler, üçüncüsü kazanılmış defektlerdir. Doğumsal defektler doğumdan sonra görülürler. Bunlar dudak damak yarıkları ve kraniyofasiyal defektler olarak örnek verilebilir. Gelişimsel defektler, hastanın kaslarının, kemiklerinin, yumuşak dokularının gelişme sürecinde ortaya çıkan anomaliler sonucu oluşan defektlerdir. Örnek olarak retnognati verilebilir. Kazanılmış defektler ise travmalar sonucu oluşan defektlerdir. Ağız içinde, ağız dışında veya kombine olarak görülebilir. Trafik kazası sonucu hastanın burnunu veya maksillasının bir kısmının ya da her ikisini kaybetmesi örnek verilebilir. Evet, burada da Aramani'nin üst çene için defekt sınıflaması. Aramani defektleri altı sınıfa ayırmış. Klas bire bakarsak rezeksiyon sınırı orta çizgiden geçiyor. Etkilenmeyen tarafta dişler ve diğer dokular mevcut, etkilenen tarafta mevcut değil. Klas ikide bir tarafın posterior dişleri, alveol kemiği ve diğer dokuları yok. Klas üçte ise dişler ve dişi tutan alveol yapıları korunmuş ama orta kısımda defekt var. Klas dörde bakalım, çift taraflı anterior ve tek taraflı posterior defekt mevcut. Klas beşte defekt posterior tarafta dişler, alveol kemik, sert ve yumuşak damağı içine alır. Son olarak klas altıda çift taraflı anterior defekt mevcut. Bu arada unutmadan söyleyeyim, klas bire hemimaksillatomi de denir, unutmayın dostlarım. Sıra çene yüz protezlerinin sınıflamasına geldi. Sınıflamayı üçe ayırıyoruz. Birincisi ağız içi defekt protezleri, ikincisi ağız dışı defekt protezleri ve üçüncüsü kombine defekt protezleri. İlk olarak ağız içi defekt protezlerini konuşalım. Bunlar üst ve alt çenenin defektlerinde uygulanan protezlerdir. Üst çenede palatal lift protezi, alt çenede flange protezi örnek verilebilir. İkinci olarak ağız dışı defekt protezleri var. Bunlara epitez de denebilir. Kulak, burun, göz kayıplarında bu organların protezi yapılabilir. Örneğin orbital protez. Son olarak kombine defektlerden bahsedelim. Burada hem ağız içi hem ağız dışı defektlerin varlığında yapılan protezlerdir.
Örnek olarak nazomaksiller protez verilebilir. Küçük bir parantezde açayım, ağız dışında birden fazla defekt olursa da bu protez sınıfına girer, örneğin orbitonazal protez. Endikasyonlarına bakalım. Rekonstrüksiyonun izin vermediği durumlarda yapılabilir. Bu durumlar defektin büyüklüğü, hastanın yaşı, hastanın sağlığı ve ekonomik durumunun yeterli olmadığı durumlar olabilir. Amaçları ve özelliklerinden de bahsedelim. Protezin hijyenik olması, yeri gelince temizliğinin kolay yapılabilmesi gerekir. Temizliğinin yeterince yapılamadığı durumlarda bölgede enflamasyon oluşabilir. Fonksiyonu sağlamalıdır. Estetik açıdan yeterince iyi olmalıdır. Malum günümüzde estetiğin önemi gittikçe artmaktadır. Yapıldığı materyal boyutsal olarak stabil olmalıdır. Evet, artık sona yaklaştık. Rezeksiyon obtüratörlerini anlatıp dersi sonlandıracağım. Obtüratör ne demek? Obtüratör tıkama anlamına gelen bir sözcük. Protez açısından bakarsak, ortada bir defekt var ve biz bu defekti tedavi etmemiz gerekiyor. Ve tedavimizde defekti tıkamak. Kulağa hoş gelmiyor değil mi? Bu yüzden obtüratör kelimesini kullanmak daha iyi. Kısaca şu iki kavramı da açıklayayım. Fissür obtüratörü doğumsal geçitleri, rezeksiyon obtüratörü ise edinsel geçitleri onaran protezlere denir. Obtüratör çeşitlerini örnekle anlatayım da bitireyim. Rekonstrüksiyonla tedavi edilemeyen bir hastamız olsun. Cerrahlar hastanın operatif işleminin tamamlıyor, ardından ilgili yere obtüratör yapılıyor. Burada ilk kullanılan obtüratör cerrahi obtüratördür. Cerrahi obtüratör postoperatif ilk hafta boyunca kullanılır. Hastanın konuşmasına, beslenmesine, psikolojik durumunun iyi olmasına yardımcı olur ve hastadaki serbest deri greftlerini korur. Bunun ardından tedavi obtüratörüne geçilir. Hasta postoperatif ikinci haftadan on ikinci haftaya kadar bu obtüratörü kullanır. Bu obtüratör yara iyileşmesini düzenler. Son olarak kalıcı obtüratörler ömür boyu kullanılır. Dersi dinlediğiniz için teşekkürler. Bundan sonra temporomandibular eklem dersini anlatacağım. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız beğeni atıp kanalıma abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.